Bu bulut bizim oranın bulutu. Hemşeriyiz ne de olsa. Benim için kalkmış ta Sivas'tan gelmiş. Yurdumun bulutu. Başımın üstünde yeri var. Ben bilirim. Bu rüzgar bizim oranın rüzgarı. Hemşerimiz ne de olsa. Benim için kopup gelmiş yayladan yurdumun rüzgarı kurutsun diye akan kanlarımı. Ben anlarım. Bu acı bizim orası işi, hançer acısı. Bir ülkedeniz ne de olsa aynı dili konuşsak da anlamayız birbirimizi. Hançerin nakışı tanıdım acısından Sivas işi. Ben duyarım, duyumsarım. Bizim oranın sızısı bu. Binip kara bir buluta Sivas ilinden, Sivas rüzgarında uçup gelmiş helallik dilemeye. Ey yüreğimin onmaz acıları, ey beynimin dinmez sancıları, suç ne bende ne de sende, suç seni karanlıklara gömenlerde. Ne de olsa yurttaşımsın, kapalı olsa da bütün vicdan kapıları yüzüme, bilmelisin bir yerin var can evimde.